Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın böyle sizlere dağınık bir mutfak göstereyim. Yemeğim vardı. Yemek videosu çekmedim bugün. Şöyle bakın, burada lahana sarması var. Yemeklerim olduğu için de video atamadım. Video atamadığım için de kanalımın performansı düşmüş. O yüzden dedim şöyle mutfağı toparlayayım. Sizlere de böyle değişik bir video çekeyim istedim. Şimdi mutfağa bunları toplayıp bulaşık makinesine dolduracağım. Sizlere de eğlenceli bir video çıksın. Her zaman böyle düzgün düzgün görmeyin ya. Bakın böyle dağınık hallerimiz de var. Sizler bizlerin sadece sekiz on dakikalık videolarını izliyorsunuz. Ama bizde de böyle dağınık ve bazen de temiz oluyor, bazen dağınık oluyor. Hiç her insan gibi böyle dağınık olabiliyor mutfağımız. Şimdi böyle önce dağınık halini göstereyim. Sonra da topladıktan sonra göstereceğim. Bulaşıklarımız burada bir yanlı yıkandı. Kaldıracağım bunları, temizlendi. Bunlar temizler. Bunları toparlayıp şunları tekrardan makineye dolduracağım. Bugün video yapmak istemiyordum ama YouTube'dan öyle bir performansınız düştü diye haber gelince dedim bakayım, böyle video yapayım istedim. O halde haydi hep beraber, sizler izliyorsunuz, bana da kolay gelsin. Beğeni, yorumlarınızı, aboneliklerinizi rica ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir bardak daha çay içmek istiyorum ama ben şimdi bir tane daha çay içeyim. Şöyle açık içiyorum ben çayımı. Tüh ya, keşke video atmaya devam etseydim. Öyle olduğunu ben de diyorum ki benim videolarım izlenmiyor, abone de gelmiyor diye düşünüyordum. YouTube'dan uyarı geldi böyle. Şu çayımı içeyim hemen. Bana kolay gelsin.
Bir de böyle patates kavurmamız var. Lahana dolması, sarması, patates kavurması, şehriye çorbamız var akşama. Şimdi arkadaşlar ben bunları böyle yıkamazsam benim makina güzel çıkarmıyor, bulaşık makinası. Sizlerin de böyle var mı? Makina güzel bulaşıkları yıkamayan makinalarınız. Filtresini değiştiriyorum. Güzelce temizliyorum. Deterjan en iyisinden alıp koyuyorum bulaşık makinasına. Gene de böyle güzelce yıkamadan koyarsam aynısı gibi çıkıyor. Sadece benim bulaşık makinası kurutup parlatıyor. Yoksa ben böyle güzelce hep yıkıyorum. Durulasam, kaldırsam yemek yenir neredeyse. Az biraz daha şöyle köpüğünü daha bol yapıp durulasam güzelce bulaşık makinesine bile atmaya gerek yok. Parlattığı için, kuruladığı için koyuyorum. Sadece o yüzden. Yoksa her zaman böyle yıkayıp öyle koyuyorum bulaşık makinesine. Su da boşa gitmesin diye böyle leğende yıkıyorum. Bulaşık leğeninde. Çünkü gördüğünüz gibi mevsimler değişti. Kar yağmıyor, su, yağmur yağmıyor. O yüzden sularımızı çaldır şuldur akıtıp boşa harcamayalım. Böyle yıkayalım.
Şimdi bunları hepsini yıkadım. Bulaşık makinesine diziyorum. Şimdi makineyi boşaltayım. Öbürlerini diziyorum. Bakın çok temiz yıkamış. Çünkü ben öyle yıkadığım için. Yoksa yıkamadan koysam aynı kiriyle çıkıyor. Bakın ne güzel parlatmış. Deterjanı dediğim gibi en iyisinden alıyorum arkadaşlar. Makine güzel yıkamıyor diye zaten. En iyisinden alıyorum o yüzden deterjanı. Şimdi tabakları da dizeyim.
Evet, tekrardan doldurduk makinamızı. Şu kalanları duruluyorum. Tost makinesinin tavaları, makineye koymadıklarım, bıçaklarımız var. Tahta kaşıklar var. Bunları bulaşık makinesine koymuyoruz. Şimdi şu kirli suyu döküyorum ve onları duruluyorum. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.